Vay canına, büyü kitabı. Vay canına, bu sihirden daha havalı. Bak Suzy, çok ilginç ve eğlenceli değil mi?
Nice.
Tamam, ikna ettin. Hadi kontrol edelim. Teşekkürler. Buraya kola dolduracağım. Umarım işe yarar. Ben de umarım. Olağan dışı her şeye bayılırım. Vay be! Bu nasıl mümkün olabilir? Bravo Suzy, başardık.
Awesome!
Doktorda zaman inanılmaz derecede uzun geçiyor. Hayat hilesini izleyebilmesi çok iyi. Harika. Sizinle ne yapacağımı biliyorum. Ve nerede? Suzy bak ne buldum. Baksana, bomba gibi bir şey. Hiç emin değilim ama neyse kontrol edelim. Endişelenme. Bende her şey var. Harika. Oo, bekle. Bu deney için. Onu bir bardağa dökeceğim. Bu o mu? Aferin sana. Eğlenceli. Daha neler neler göreceksin. Hadi acele et. Tamam. Harika. Ama önce bunu parçalamalıyız. <laughs> Bu çok eğlenceli. Birisi bayağı dalmış sanki. Dur ben bitireyim. Kola şeffaf olmalı. İşte izliyoruz. Sana söylemiştim, çalışmıyor. O kadar hızlı değil. Zamanlayıcıyı 4 güne ayarlıyorum ve bu arada çok ilginç şeyler yapabiliriz.
What?
Ah ne? Ah olamaz, gerçekten işe yaradı mı? Vay be, itiraf ediyorum, işe yarıyor. Oo, harika.
Okay.
Ama bu benim.
What?
Ne?
Nice.
Nasıl ya? Aa, çok tatlı ama buna ihtiyacımız olacak. Şimdi kafayı yiyeceksin. Açık bir şişeye su dökerseniz dökülmüyor. Şuradan taksanız bile. Şüpheli hayat hilesi. Hadi çalışıp çalışmadığını öğrenelim. Nereden başlayalım?
Go!
Bakalım. Tabii ki koladan. Ne kadar lezzetli. Tüm şişeyi içebilir misin? Kolay. Aa, hayır, üzerime değil. Ne koku ama. Ups. Önce şişeyi bununla kapatalım. Hadi. Hazır. Şimdi su dökebiliriz. Bu çok heyecan verici.
Yes.
Buna ne dersin? Harika. Oh, bayılırım. İşte kürdan da geldi. Dökülmüyor. Olamaz. Yaşasın, başardık. Harika. Hadi çak. Vay be, böyle bir şey hiç beklemiyordum. İnanılmaz. Vay canına. İşte böyle, sadece düşme lütfen. Suzy. Ah! Hayır, olamaz. Kulem. Oh, üzgünüm, istemeden oldu. Bu hayat hilesi kesinlikle hoşuna gidecek. Baksana, paralar sihirli gibi böyle dönüyor. Pek inandırıcı değil. Ama bende mıknatıs var. Harika. Kontrol edelim mi?
Yes!
Tamam, bu hayat hilesi için 5 şişe kola ihtiyacımız var.
Oh.
Ve benim çikolatama. Acele etme. Paralara ne dersin? Tabii ya, neredeler? Ah evet. Oh, hayır, bunlar tam gereken.
Oh. Oh my.
Teşekkürler. Neyse tamam. Vay canına, gerçekten duruyorlar. Ay. Sadece nefes alma. Of ya, olmadı. Ya tutkalla. Hayır. Görünüşe göre bu hayat hilesi çalışmıyor. Kola ile artıcıyı karıştırırsanız karanlıkta parladığını biliyor muydunuz? Aa, işte hayat hilesi. Aa, oo, bu ne? Tam gereken.
Oh.
Artıcı. La la la. Ah, ne yapıyorsun? Yakaladım. İyi misin? Bak ne buldum. Hiç inanmıyorum ama kontrol edelim. Kola nerede peki? <laughs> İşte burada. Bayılacağım ona. Dur. Ona ihtiyacımız olacak.
Önce sallayalım. <laughs> Bu çok eğlenceli. Oh, teşekkürler. Keşke işe yarasa. Tamamdır. Şimdi öğreneceğiz. Harika. Bravo. Oo, ışık. Vay canına, bunu nasıl yaptın? Parlıyor. Harika. Koladan bir yumuşak şey yapmak için kolaya sodyum aljinat ekleyin, çırpın ve soğuk suya indirin. İşte bu. Birisi oyuna dalmış. Koladan slime yapmak ister misin Suzy?
Hey.
Baksana.
What?
Yine mi sahte şeyler? Bu doğru olamaz. Şimdi sana kanıtlayacağım. İşte aljinat.
Stop!
Neredeyse unutuyordum. Bizim özel ekipmanlarımız var. Şimdi harika görünüyoruz. <laughs> Evet, harika fikir. Tamam, kola var. Sodyum aljinat var.
Oh, yes?
Suzy. Suzy hadi. Aa, tabii ya. Aa, kontrol etmek zorunda değildim. Harika iş çıkardın arkadaşım. Şimdi aljinatı dökmek kaldı. Ne olacağını çabucak öğrenmek istiyorum. Tamamdır, karıştırıyoruz. Hadi bakalım. Harika bir şey. Vay be, ne kadar güzel. Bu bir mucize resmen. Orbeez yaptık ve ayrıca yenilebilir. Harika, baksana sen de inanmamıştın. Tabii ki slime'ı unuttuk. İyi ki bir kaşık var, bize yardımcı olacak. Haklıydın. İşe yaradı. Vay canına, ne kadar havalı. Ve çok lezzetli, müthiş. Bunlarla ne yapacağız? Bir fikrim var. Şişelerden kurtulalım. Pekala, tamam. Kapaklara ihtiyacımız var. Aa, anladım fikrini. Hayır. Kes şunu. Ben daha iyi bir şey düşündüm. Kapakları böyle dizelim. Ve ütüyü alacağız.
Ah, şimdi getireceğim bir dakika.
Okay.
Büyük anne tam da yapıyordu ütü. İşte bunu alsam iyi olur.
Yes!
Çabucak alalım.
Oh,
Ay sıcakmış. Süper, tam gereken. Aa, ayna gibi bu arada. Ha! Ay tamam, al şunu. Teşekkürler. Şimdi bu kapaklar havalı bir stand haline gelecek. Harika. Hediyem olsun sana.
Oh.
Al bakalım. Harika, teşekkürler Justin. Çek. Bu değil. Bu da değil. Gerekmiyor bu. Bu bir kabus. Büyük annem bunu unutmuş burada. Ah, işte buna ihtiyacım var. Ürpetici burgerim için çok güzel bir şey. Tam gereken kalıp mutfağa gidebilirim. Vay canına Wednesday. Çok güzel bir kalıp buldun. Aa, bir şeyler ezdin. Aa, Wednesday şey altında kalmış. Ah, üzgünüm şey. Neden ellerimin altında böyle koşuyorsun? Omuzumda otur. O ses de ne? Ah, ne yapıyorsunuz burada? Aa, işte buna ihtiyacım var. Tamamdır. İşte mükemmel. Donat için bir kalıp. Teşekkürler.
Really?
Aa, ben de buldum. Baksana, havalı değil mi? Fena değil Enid. Planın ikinci noktasına geçebiliriz. Donat için süt, tereyağı ve yumurtaya ihtiyacım var. Şimdi hamuru karıştıracağım ve sonra gizli malzemeleri ekleyeceğim. Önce unu döküyoruz. Hey, şey nerede? Tamam, buraya gel şey. Ah, bana yeni bir un getir hemen. İşte ununuzu alın. Teşekkürler, iyi günler. Seni sadece ölüm için gönderebilirdim yani, teşekkürler. Nerede kalmıştık? Unu kaseye döküyoruz, sonra yağ koyup sütle dolduruyoruz. Yumurtayı hallet. Ellerimi kirletmek istemiyorum. Hadi acele et. Cidden mi? Tamam neyse, parmaklarını iyice antrenman yapmalıydın. Ah, çok berbat bir şey. Neyse, karıştırmak kaldı. Ve şimdi gizli madde. Çantamda bir yerlerdeydi. Bu değil. Kesinlikle bu değil. Ah, işte burada. Benim korkunç maddem. İşte bu siyah malzeme. Tamamdır, karıştırdık. Aa, dikkatli ol. Hayır. Sen burada mısın? Vay canına, tatlı bir hazine buldum. Gökkuşağı burgerim için buna kesinlikle ihtiyacım olacak. Baksanıza masanın altında ne buldum? Ne? Belki kendime uygun bir şey bulabilirim orada. Hiçbir şey yok. Her şey boş. Bunu nasıl yaptı? Tamam neyse, hamura dönelim. Küçük kaselere ihtiyacım var. Şimdi her şeyi renkli olarak böyle ayıracağım. Hazır.
Ve şimdi ısıtmaya geçelim. Mikrodalgaya gönderiyoruz. Ne güzel bir şey, şuna bak. İster misin?
No.
Her zamanki gibi. Tamam, erimiş jelibonu kalıba döküyoruz ve sertleşmesini bekliyoruz. Her şey hazır. Şimdi jelibon pembe çöreğimizi kesiyoruz. Harika. Benim iki yarım var. Çok tatlı. Nasıl Wednesday? Ah, benim korkunç bir kabusum gibi. Yakında ben de çörek yapacağım ama hamurun yükselmesini beklemem gerekiyor. Şimdi kalıba gönderiyoruz. Bir şeyler serpiyoruz ve fırına gönderiyoruz. Beklemem gerekiyor. Ah, beklemeyi sevmiyorum. Hazır olduğunu mu düşünüyorsun şey? Peki tamam.
Aha.
Çıkaralım çöreği. Ve şimdi kesmemiz gerekiyor. Kılıcım burada. İşte bu. Şimdi seninle çabucak pişireceğim işlerini. Ah, neden bağırıyorsun? Sadece çöreği kesiyorum. Hazır. Ah, çöreğin harika görünüyor. Üçüncü aşamaya geçelim. İşte eğer marmelattan çöreğin varsa doldurması da jelibon olmalı. Benim dahice bir fikrim var. Şimdi tüm jelibonu fırın tepsisine dökeceğim ve buzdolabına koyacağım. Aa, Wednesday, neden bu kadar korkutuyorsun? Bu et mi? Anneciğim Wednesday, bunu bir daha yapma. Taze etli pirzolalı doyurucu bir burgerim olacak. Ay, geçenlerde avlanmaya gittim ve bu tatlı parçayı oradan aldım. Onlardan kıyma yapacağım ve sonra pirzola. Çok iştah açıcı görünüyor. Şimdi ateşe veriyoruz. Ateşe sonsuza kadar bakabilirsin. Ama sadece pirzola hazır. Mükemmel. Lezzetli kokuyor. Çöreğin üzerine koyuyoruz. Şimdi ise peynir. Sadece sade peynir değil. Büyük canavar burgerim için büyük bir peynir parçası. Şimdi tüm peyniri böyle koyuyoruz ve açıyoruz. Şimdi kesiyoruz diş şeklinde. Çünkü burgerim inanılmaz derecede iştah açıcı olmasını istiyoruz. Pirzolaya koyduk. Sıradaki salatalık. İşte bu tamamdır.
Aha.
Ketçap ekliyoruz. Domatesleri koyuyoruz. Ve kapatıyoruz. Hazır. Ama bir şey eksik. Ne düşünüyorsun? Jelibon gözler mi? Tam gereken. Yakıştı mı? Yorumlara yazın. İşte bu. Monster Burger hazır. Burgerim için malzemelerim çoktan hazır. Şimdi en ilginç bir şey başlayacak. Her şeyi kesmem gerekecek. Mükemmel bir yuvarlak şekle sahibim. İşte bu bir salata olacak.
Şimdi soğan. Bunlar domates. Ve bu peynir. Her şey bir burgere güzelce koymak kaldı. Pirzola, sonra marul, domates, soğan ve her şeyi peynirle kapatıyoruz. Lezzetli çilekli şurubu da unutmayalım. Çok iyi. Üzerine döküyoruz. Üzerine pembe çöreği koyuyoruz. Ve mükemmel Enid'in marmelatlı burgeri hazır. Kızlar çok iyisiniz. Ve sonra en ilginç bir şey olacak. Yemek. Ne kadar lezzetli bir jelibon. Tüm malzemeler çok tatlı ve jöleli. Her şeyi sevdiğim gibi. Ben de çok acıktım. Çörek çok güzel. Köfte nasıl? Mükemmel. Ben doğuştan bir şefim. Şimdi tatlı bir şey. Enid, üçüncü gözüm var. <laughs> Ne bu jelibon? Tadına bakmak istiyorum. Kızlar, burgerleriniz çok parlak ve lezzetli. Aa, hamburger pişirmeye karar vermeniz ne kadar güzel. Değişelim mi? Bende harika bir burger var. Burgerin çok iyi. Jelibonla yapılmış olsa bile. Burada neler oluyor? Ah anneciğim. Ah, siz ne yaptınız kızlar? Neden kendi yatağınızda değilsiniz? Tüm mutfak kir içinde. Çabuk temizlemeye geçin. Tamam, böylesi daha iyi. Her şeyi iyice temizleyin. Wednesday, Enid, hadi çöpleri masadan atmayı unutmayın. Aferin kızlar, aferin.